Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte zindandan kaçma oynuyoruz. Evet. Aa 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 düşecektim. Sen yüzün bakıyor bak. Utuyor utuyor. Sinirim. Geri top kız bir kız bir susun. Türk varmış ha. Stop. Boy. Stop. Kız bir susun. Diye bir ünlem işareti açtım. Çünkü bu şey konuşma yerinde geçiyor. Önce biz şöyle yavaş yavaş geçelim. Hayır. Yukarı çıkalım. Bakalım. Evet. Hemen söyleyelim böyle. Şimdi biz ne yazdım? Ya. Kız bir susun dediğinde ya ya. Yani şey anlam anlamıyorum. Kız bir susun deyince ya. Hmm, geçip geliyorum. Geldim. Şimdi burada bir taktik var. Böyle bu taraftan ama ben böyle nasıl yani değdim de ölüşü mü yapıyorum bunu? O diyecektim bak. Nisan diye biri var. Onu beklemeyeceğim. Oo bak. Az kalsın şey olacaktım bak. Canıma baksanıza. Canıma bakın. Az kalsın şey yapacaktım ya. Bu cam ya hemen düştü geriye. Hayır ben neden yapamıyorum. Peki bu, bu. Hangisi?
Dur, ben bir bu mu ya? Ha işte bu. Sonunda ya. Aç şunu. Açtım. Ya nereye gideceğiz? Buraymış. Tuzak varmış burada. Hey bestie, e, ne diyorsun? Welcome diyor bak. Türk ama ben Türk olduğunu görünce bak sana ne diyorum? Bu bunun edebini vermem lazım. Adı ne? Don't know'muş. Aa! Ne oldu ya? Geldim. Bak işte. Bak burasını sevmiyorum. Buradan şuraya atlayabiliyorsun. Atlayamıyorum. Biz şu an dikkatimi sevmiyorum. Anladın mı? Adı neydi ya onun? Ha, don't know. Don't know. Don't. Böyle atlayalım. Oo, oo, oo. Bak burasını geçemeyenler var mı? Şimdi ben burası, burasını mı geçemiyorum? Evet. Burasını hiç geçemiyorum abi. Çünkü az önce bak. Burası da şey. Ama bakın. Ama ben bunu buraya sevmiyorum. Değil mi? Don't know. Şey şu an çalışmıyor değil mi? Hiç basmayacağım. Hiç. Onun don't know nerede? O don't know. Aa.
Evet. Ee, geçip geliyorum. Evet. Şu an Noob'un içine giriyoruz abi. Azra diye birisi var. Ya Arda. İkisi de yuvarlak kafaymış. Hiç düşünmüyordum. Böyle hiç yani. Şu ben böyle zıplayınca hangi oyun aklıma geliyor biliyor musunuz? Şu ragdoll motoru. Sevmeyenler de var. Onu biliyorum ama ragdoll motoru çok seviyorum ben. Şöyle böyle zıplayınca yamuluyor ya insan. Ya keşke böyle hızlı koşsaydık ya. Basayım. Think point. Şu aa, bu zehirli lavmış. Bu zehirli. Burada bu ne? Bu kim abi? Bu kim ya? Şu bir paylanço gibi bir kız vardı ya. Onun arkadaşına benziyor. Şöyle kafası vardı. Ha ya da hatırladığım şu eli şeyle olan mı? Şu eli şu eli neydi adı ya? Hatırlamıyorum bile. Bunlar ikiz mi ya? Aynı olmuşlar. Gidelim buradan. Oo, oo. Burada da hızlı şey olsaydı daha iyiydi ama geçebiliyorum yani. Boş boşuna şey geçemiyor demeyin yani. Geçebiliyorum ama keşke hızlı koşabilseydik istedim yani. Buradan zıplayalım. Zıplaya zıplaya geçelim işte. Buradan oraya zıplayabilir miyiz ki? Zıplayamayız tabii ki. Neden zıplayalım ya? Bak işte burası kötü bak. Burada bazı bazıları düşüyor burada. Bak şu an bak. Şu Azra bir de Arda dediğin kişiler düşüyor yani. Böyle yarısı içeride yani. Ben zıplıyorum öyle. Trambolin gibi zıplıyorum öyle. Nen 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 nen. Bakın. Zıplıyorum. Onlar ise içeride zıplıyor yani. Yarısı şey yap. Ne zaman geleceğiz buraya? Geçtik bu o saçma sapan şeyle bir bizim şu şey de öyle ya. Bizim asansör de öyle.
Evimiz çık çık çık. Benim şey yapma ya. Oy, dişlere bak. Uy, iğrenç. Cidden midesine bak. Bu içki içiyor mu? Hiç düşünmüyorum. Hiç. İçiyor mu? Evet. Tamam ya, tamam, tamam. O chain fortune'un neyse ki aldım. Ha. Çıldıracağım ya. Arkadaşlar. Size çok özledim. Videoyu burada kapatmak zorundayım. Ama çünkü on olmuş yani. Ama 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 abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. Ve bye bye. Bye bye.